Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde link kısaltma uygulamasına devam ediyoruz. Ee, bir önceki dersimizde gelen veriyi biz veri tabanına eklemiştik ve bir kısa kod oluşturmuştuk. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, bakın. mert buldur nokta com adında bir link kısaltmışım. Bir tane daha bu isimde link kısaltıyorum. Bakın ikisinin de değeri linki aynı ama kodu farklı. Ben böyle bir şey olsun istemiyorum arkadaşlar. Bunu e, sadece bir kod, yani bir link bir defa eklensin istiyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle yapalım. Önce şuraları bir kapatalım. Şu şekilde bir kapatalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Kontrol adında bir değişken oluşturacağız ve buna diyeceğiz ki bağlantı D B prepare diyeceğiz. Ve buraya geleceğiz ki select yıldız from kısalt where link link diyeceğiz. Tamam. Daha sonra ne diyeceğiz? Kontrol bind param diyeceğiz ve parametremizi belirteceğiz. Neydi? Link. Neydi? Burası da link. P D O param str diyeceğiz. Tamam. Daha sonra bu kontrolü execute ile işleyeceğiz ve sonuç diyeceğiz ve kontrol raw count diyeceğiz. Echo sonuç yapalım. Bakalım gelen bir değerlere bakalım arkadaşlar. Sayfamı yeniliyorum. Bakın iki dedi. Şunun tekini silelim hatta. Bulunmasın. Bakın iki dedi. Buraya udemy nokta com diyelim. Bakın sıfır dedi. Yani bu verinin hiç eklenmediğini söyledi. Yani az çok siz de ne yapacağımı tahmin ediyorsunuzdur. Sonuç sıfıra eşitse şuradaki ekleme işlemleri çalışsın. Eğer sonuç sıfıra eşit değilse bulma fonksiyonu, yani fonksiyonu demeyeyim, bulma değişkenindeki e, verileri alalım. Bunu da nasıl alacağız? Burada bulma değişkeni dediğim şu şekilde arkadaşlar. Veri tabanında bu linkteki bilgileri bulma işlemi yapacağız. Nasıl yapacağız? Bağlantı diyeceğiz, D B diyeceğiz, prepare diyeceğiz ve select yıldız from kullanıcı, kullanıcı nereden çıktı? Kısalt, where, link deyip şu şekilde linki alacağız. Tamam. Linki e, şu anda bu şekilde oluşturduk. Şimdi ne yapıyorduk? Bul diyeceğiz. Bind param diyeceğiz. Parametremizi belirteceğiz. Birincisi ne? Link. Adresimiz ne? Link. Ne şeklinde vereceğiz bunu? P D O param str olarak vereceğiz. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bu bulu execute ile çalıştıracağız. Tamam, çalıştırdık. Daha sonra yine sonuç adında bir değişken oluşturalım ve bul fetch deyip bu veriyi alalım. Ve ekrana bastıralım. Sonuç U R L diyelim hatta. U R L dememiştik, link demiştik. Şimdi ben veri tabanındaki iki veriyi de siliyorum. Bu testleri yapmak amacıyla. Şimdi e, mert buldur nokta com'u ekliyorum. Şu anda veri eklendi mi? Herhangi bir şey vermemiştik çünkü şurada e, kapatmıştık. Hatta şunu da şöyle yapalım.
Link oluşturuldu desin. Bir hata oluştu desin. Hatta şunu da silelim. Tekrar deneyelim. Bakın link oluşturuldu dedi. Tekrar aynı linki giriyorum. Bakın bu sefer sadece linki verdi. Çünkü veri tabanına ekleme işlemi yapmadı. Çünkü bu veriden var arkadaşlar. Yani biz bu sayede ne yaptık? Ee, verilerimizi tek bir defa eklenmesini sağladık. Şimdi bu verileri nasıl yönlendireceğiz arkadaşlar? Hani bizim için önemli olan o, kullanıcıya bir link vermemiz gerekiyor. Bu linki de şu şekilde vereceğiz. Şöyle e, şuna div class göster diyelim. Ve buraya diyelim ki e, şurada bir define olarak sitemizin ismini tanımlayalım. Define site U R L diyelim. udemy nokta app diyeceğiz. Tamam, güzel. Şimdi göster diyeceğim. Buraya site U R L'imi tanımlayacağım. Sonra go nokta P H P diyeceğim ve şuraya code diyeceğim. Ve buradan şu e, kod kısayı buraya ekleyeceğim. Şöyle şuradan da divimi kapatacağım. Bu şekilde bir oluşum yapacağım. Eğer bu veri varsa ve bu veriyi tekrar eklemek istiyorsa bu arkadaş, yine aynı kodu alacağım. Şurada echo sonuç link yaptığım yere getireceğim ve buraya sonucun içerisindeki kodu yazacağım. Bakalım ismi koddu, evet. Şimdi bakın. Bakın bana bir kod verdi. Bu kod veri tabanındakiyle aynı. Daha sonra Google'ı giriyorum. Bakın Google'un linkini verdi ve Google'ı buraya ekledi. Yani görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bu şekilde biz bir e, sayfamızı oluşturduk. Verilerimizi girdik ve kodumuzu elde ettik. Artık yönlendirmeye hazırız. E, yönlendirme işlemi de bir sonraki derste yapacağız arkadaşlar. E, bu derslik bu kadar.